Gecenin bir vakti. Giriyorum sokağına. Evinin önüne geliyorum. Sırılsıklam. Cama çıkarsın diye bekliyorum saatlerce. Perden bile oynamıyor. Evime dönüyorum umutsuzca. Üşümüyorum artık. Alıştım mı yokluğuna? Vazgeçmeden yine geliyorum. O cama çıkmayacağını bilerek, sorgulamadan sadece geliyorum sana. Yağmur yağıyor yine. Dün de olduğu gibi. İçim kapanık. Yine kül rengi bulutlar gibi.